Şanslıyız. Sinan'ın şu ana kadar hamilelik meselesinden haberi olmadı.
Sorma. Yüreğim ağzımda. Her an bir telefon gelecek, kız arayacak, öğrenecek diye ödüm kopuyor.
Şu uçağa binse gerisi kolay.
Ah, günaydın. Gel bak, en sevdiğim börekten yaptım.
Yok anne sağ ol. Senin hatırına ben de sebeplendim. Kaçırma hadi gel.
Hadi hadi.
Efendim Timur Bey.
Nasıl oldun Turan abi?
İyiyim iyiyim, geliyorum zaten işe.
Bak bir şey hissediyorsan gelme. İyileş şöyle, tamam mı?
Yo yo Timur Bey sağ ol. İyiyim vallahi, iyiyim hamdolsun.
O zaman bugün işe gitme. Kuruçeşme'de teknedeyim, oraya gel.
Teknede?
Hmm. O tuhaf ses yine geliyor motordan. Bir bakarsın. Hem biraz deniz havası alırsın.
Tamam Timur Bey. Peki gelirim.
Tamam, bekliyorum abi.
Ne o? Kapatmıyor musun?
Ne bileyim içimden gelmedi.
Allah Allah. İçinden gelmiyormuş. Kız, yoksa görürüm diye mi korkuyorsun ha?
Neyi?
Ay, hepinizde bir haller var işte. Kaç gündür arabaya atlayıp gitmeler, taksiyle peşinden takipler.
Ne takibi canım? Hastaneye gittik işte.
Ay, onu demiyorum. İyi, sakla bakalım sen. En yakın arkadaşına söyleme.
Senden bir şey sakladığım yok Nurcan.
Ay sanki ben görmüyorum ha. Mine nerede kaç gündür? Niye ortalıkta yok?
O ce... cezalı.
Cezalı mı? Niye? Ne yaptı ki?
Ne yapmadı ki? Uf, bunları söylediğimi annem duyarsa öldürür beni.
Aşk olsun ya. Ee, hadi anlat, ne oldu?
Mahvetti bizi. Mahvetti. Ailecek rezil olduk.
Amcana çok selamlarımı, sevgilerimi söyle. Aklımız onda.
Söylerim.
Güle güle git oğlum. Kendine dikkat et, olur mu?
Tamam anne, sen de kendine dikkat et.
Hadi vedalaşın artık. Uçağı kaçırmayalım.
Sinan, amcana iyi bak. Olur mu oğlum?
Pardon, çok affedersiniz. Telefonunuzu birkaç saniye kullanabilir miyim?
Ne alakası var ya? Git kulübeden bir şeyler al.
Daha vaktimiz var. Şurada bir kahve içelim mi?
Olur. Sen otur, ben bir tuvalete kadar gidip geleyim.
Tamam, sen elindekilerini ver bana.
Pardon, çok özür dilerim. Çok acil bir durum. Telefonunuzu kullanabilir miyim?
Tabii buyurun.
Hadi. Hadi.
Hadi hanımefendi, işimiz var lütfen.
Sağ ol.
Takımlar alt dolapta değil mi Timur Bey?
Bırak şimdi takımları Turan abi.
Motora bakmayacak mıyım?
Sonra bakarız, kaçma. Gel otur dertleşelim biraz.
Hayrola Timur Bey?
Derdi olan ben değilim abi. Sensin. Anlatmak istersen dinlerim. Çare lazımsa ararız. Ama sus dersen ben de şu deniz gibi yutarım duyduklarımı.
Şu deniz beni yutsa en hayırlısı o olacak. Yüzüm yere eğildi. Nasıl kalkar bilinmez.
Buyurun. Kime geldiniz?
Ee, şey, ben senin arkadaşıyım. Sinan evde mi acaba?
Hayır yok. Kendisi yurt dışına çıkıyor bugün.
Biraz daha hızlı gidebilir miyiz?
Ceza mı yedireceksiniz bana?
Ceza yerseniz ben öderim. Ne olur bas gaza.
Abime söyle. Kalbim onunla, dualarım onunla. Sen gidiyorsun ya, iyileşecek.
Söylerim baba. Senin için rahat olsun.
Sağ ol oğlum, sağ ol.
Temelli gitmiyorum ya baba. Hadi sen de daha fazla bekleme artık.
Tamam. Sana iyi uçuşlar. İnince bizi ara.
Ararım. Alo. Beni aramışsınız. Adım Sinan. Ha. Ya, yanlışlıkla o. Tamam. İyi günler.
Ne ister ki benim gibi bir adam? Muhtaç olmayayım diye çok uğraştım. Çoluğuma çocuğuma haram yedirmedim Allah'a şükür. Şu yaşıma kadar namusumla yaşadım. Ama benim kızım şimdi karnında bir... bir... taşıyor.
Hamile mi abi? Belki niyetleri ciddidir abi. Biliyorsun bu devirde işlerin sırası bazen karışıyor. Kabul etmek zor ama... Ya belki evleneceklerdir, sana söylemeye çekinmişlerdir. Kaç yaşındaydı senin kız?
Kaç yaşında? Daha on sekiz olmadı.
Nasıl on sekiz oldu? Yani...
Sen yoksa benim büyük kız mı sandın? Yok Emine değil. Küçüğü. Mine. Küçük kız.
Zordu.
Nerede hata yaptım ben? Nerede?